Zavallı Kuş'tan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle yine Jurassic World oynayacağız. Ee, bugünlük, bugünlük maçlarımızı yapacağız. Bazı şeyler yapacağız arkadaşlar. İlk önce paraları topluyorum. Paralar çok önemlidir yani. Hemen de toplayayım. Para, para. Ve gerçekten bunu sevdiğinizi e, sevdiğinizi biliyorum arkadaşlar. Artık çok video gelir. Yani ne kadar videoya yüklerim, ne kadar çok oynarım, oynarım bilmiyorum ama sizin ne kadar beğendiğinizi kaynaklı bu. Ne kadar beğeniyorsanız o kadar video gelir. Yani şimdi bunu belirtmiş olayım. Şimdi arkadaşlar e, bugünlük maçımızı yapacağız dedim. Ve iki tane maç yapacağız. İki tane maç yapacağız. Dediğim gibi görüyorsunuz. İlk önce dinozor maçı yapacağız. Ondan sonra su canlı maçı maçıyla bitireceğiz. Dediğim gibi sizin sevdiğinizi biliyorum. Kaç tane maçtı bu? üç tane maç var, var burada. İstediğimiz kadar dinozor kullanabiliyorum. İstediğim kadar dinozor kullanabiliyorum arkadaşlar ve bir tane herbivore ne kullansam şunu kullanayım. Bunun canı iyidir yani. Bu can hem çok süper olur. Bir de amfibiyan, amfibiyan kullanayım. Amfibiyan aslında küçücük olsun çünkü kazanacağız yani. Ben kazanacağım. Şimdi iyi bir strateji kurarsak kazanırız arkadaşlar. İlla bir şey alacağım diye şey olmayalım. Kötü duruma düşürmeyelim kendimizi. Ee, o geldi. Hakikaten çok kötü bir dinozor çıktı bunlar. Ee, hadi bakalım. Hasar yetmez bence. Oo, bunu çağırdı. Olmadı, yapma. Çok güzel. Şimdi ben defans yapacağım biraz. Çünkü korkmaya başladım. Yani ne korkusu? Şimdi etçil çekecek. Etçiliyle bana vuracak. Vursa da şimdi daha kötü duruma düştük aslında. Ama ben e, ama ben bunu düzelteceğim. Şöyle beşlik yapacağım. Dörtlük olsa da olur. Dörtlük fena olmaz. O yendik arkadaşlar. Şu, şu dinozoru indirdik. Diğer iki dinozor kaldı. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Heyecanlı falan. Evet. Şu anda çok kötüyüz. Bilmiyorum. <laughs> Şaşırdınız biraz değil mi? Şimdi Şimdi çok enerji toplamaya bakıyorum. Şu an, şu anda çok enerji toplamak istiyorum. Yani bunlar bence biz kazandık. Şimdi size söyleyeceğim bu kısmını. Ama şu anda bilemiyorum arkadaşlar. Ee, ben dörtlük yaptım. Ben dörtlük yaptım. Dörtlükte koyduğum defans. Acaba kazandık mı? Hiç de bakamadım. Belki yapamadık yani. Göremedim. Göremiyorum. Hayır. Anam. Kaybettik. Bir dakika. Nasıl olur bu? Neyse. Arkadaşlar üzülmeyelim. Kaybettik ama çok şaşırdım. Şimdi en, öne-, en önemli adamların gitti. yetmiş dokuz seçeyim. Bunu kazandık. Bunu yapacağız ya. Bunu yenmemiz lazım. Nasıl oluyor bu? Nasıl bir savaş? Nasıl bir akıllı bir tahmin yürütmedir arkadaş? Evet. Sen etçili, sen etçili seçtin. Neden? Çünkü sen bir kötüsün. Kötü bir dinozorsun. Sizler de, sizler de. O bir Komimos'un saldırısı güzeldi. Onunla hemen vuralım. Şöyle. dört. En azından kullanmış arkadaşlar. Biri gitti, ikisi kaldı. Şimdi bu tek atacak. O da o kötü bir şey aslında. Evet, kötü bir şey. Tahmin yürüttüm. Şimdi arkadaşlar ben şöyle yapayım. beş enerjim var ve o kötü bir şey tabii ki. Hala çok dinozorumuz var zaten. Zaten öyle yani. Şimdi arkadaşlar ne yapıyor diyorum, şaşırdım. Evet arkadaşlar. Ee, ben dört enerji yapayım. dört enerji. İyi miyiz ya? Hayır ya. Bir dakika. Bunu oynamayalım. Oğlum, nasıl oluyor bu? Hiç anlayamadım. Evet arkadaşlar, benim şu anda zorlandığım, en zorlandığım yer burası. Çok zorlandım. Şimdi arkadaşlar önce su canlısıyla oynayalım. Seni biliyorlar bunlar.
Neyse. Şimdi arkadaşlar. Az önce şaşırdık. Hep beraber yenemedik. Nasıl anlamadım ama bir anlayabilsem. Her neyse, belki kazanırız. Bilmiyorum. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Şimdi önce su canlılarıyla başlayalım. Sen çok kötü köpek balığısın. Biliyorum Megalodon olduğunda olduğunda <laughs> neyse. Evet. Sen gittin. O geldi. Tamamdır abi. Nasıl halledeceğimi biliyorum. Sadece adamlar biliyor. Adamlar yeni strateji kurmuştu. Evet. Şimdi sen de gideceksin. Aferin. Aferin. Şimdi sen geldin. Onu da kurdum. Onu da düşündüm. Yetecektir gayet de. Bu arada en sevdiğiniz dinozorun ismini yorumlara yazın. Ben de bekliyorum. Bakın ya. Çok şanslısın ha. Çok şanslıyım. Şanslı bir dinozor balık çıktı. Evet. Kaç tane savaşımız vardı? Varmış gayet de. Şimdi karanlık balıklarla vuralım şunları. Önce şunu alalım. Neden? Çünkü ağaç sesini seçiyoruz aynı zamanda. Şimdi böyle vuralım ya. Kötü mü seçtim? Gayet de iyi seçtim yani. Şimdi arkadaşlar bence yenerim, yeneriz yani. Aynı dinozor savaşı gibi olmaz bu durum. Olursa da <laughs> demek ki bugünlük maçlar zor yani. Anlamışsınız bunu. Yok artık. Sen ne biçim su canlısı çıktın. Çok heyecanlıyım bir de. Ne yapıyorsunuz bu arada? Şimdi ben dörtlük yaptım. Beşlik yaptım hadi. Beşlik oldu bence. Adam şaşırdım şu anda. Ama olsun. Ne yapalım?
Gitti bizim su canlısı. Yenisi geldi. Bence ki iyisi. Şöyle koy- koyalım. Baksak ne? <laughs> Bak. Aslında aynı, evet. Şimdi sen gittin. Sen çok kötü su canlısısın. Kur bakalım. Kur. Video uzun sürecek yalnız ha. Yani kaybettiğimiz savaşlarda savaşlar sayesinde bu video uz- uzayacak. Evet. E, sen de hoş geldin sen de. En havalısı geldi. sekizi yapalım onu. Çok iyi olacak. Sevin oğlum. Müthiş saldırı işte. Pençeyle vuruyor. Pençeyle. Eliyle vuruyor. Balık eliyle vurur mu bilmiyorum yani. Hiç bilmiyorum şu anda. Ama vuruyormuş. Evet. Sıradaki maçımıza geçiyoruz. Sıradaki maçımız. Böyle bir maç. Efendim şimdi siz dalga geçmiyorsunuz yani. Megalodon'u getirelim sahaya. Evet, ondan sonra Dolov Dolek Horip Hops'u getirelim. O da iyi bence. Ondan sonra Bakul Bakultus seçelim. Bakultus. Bence kazanırız yani. Hiç kay hiç kaybetmedim. Öyle eminim. Şimdi git sağdırmış olabilir. Ama ama ben kazanacağımdan eminim arkadaşlar. Yok artık. Üzülmedim, sevindim. Vurdu bize diye. Vurdu bize. Hadi bakalım, hadi bakalım. Sen geldin. Aynı bizim gibi ha. Bizimki daha iyi. Evet. Sen geldin. Ben şaşırdım. Megalodon'la dört yapalım. Bir git. Bir git gözün görmesin. Nasıl gitti? Ee, çok kötü. Çok kötü. Değil, evet. Katılıyorum. Dörtlük yapalım. İyiyim tutacak. Tuttu, evet. Bunu da kazandık arkadaşlar. Sevinme animasyonunu görelim. Çok sevindi. Ahtapot sevindi arkadaşlar. Son savaşımız.
Böyle bir takım kuralım. Hatta önce şunu, şunu sokalım. Ondan, ondan sonra şunu. Şunu da neydi buluruz ki? Heh, kanlık da buluyoruz o zaman. O kan, kan neyse. Boş verelim. Başlayalım hemen, hemen arkadaşlar. Yine karşıma bu canlı çıktı. Demek ki ee, güçlü. Bilmiyorum. Senin atini seçtim ve böyle yapacağım. Bilseydim yapmazdım. E, e bir de arkadaşlar çok kötü bir canlıyı def et. Seni def edeceğim. Merak etme. Olmadı. Tüh. Yani bu çok garip oluyor bazen. Evet. Son savaşı kazancı zaten biliyorsunuz. Ama dinozor savaşında ne yapacağımızı ben de bilmiyorum. Eğer video izliyorsan like at. Abone ol. Çünkü bana lazım. Beşlik yaptım. Ondan sonra yine yapacağız demek ki. Ee, bu oyunun çoğu bu oyunun videosu gelir. Garanti oldu yani. Eğer bir şey olmazsa, bir derdimiz olmazsa bu oyunun videosu gelir. O da şampiyon bütün balıkları indirecek. Yani. Çünkü az önce yok oldu. O yaptı. Üzülmedim. Biz de ona yapacağız. Biz de ona ödeteceğiz. Terbiyesiz. Terbiyesiz. Hiç utanmayın. Biz de çok uğur büyükle adıma tattıracağız. Evet. Kazandık. Gördünüz. Çok iyi. Çarkımızı çevirelim. Hangi dinozor çıkacak? Onu da yorum, yorumlara yazın lütfen. Lütfen yazın. Hayvan da varmış. Onu da yazın. Nasutoceratops. Hadi sevinelim. Hadi. Bu arada o em, dolar normalde doları böyle harcamazdım ama e, bilmiyorum arkadaşlar. Bilmiyorum. Neyse, şu anda bilemiyorum arkadaşlar. Yarın söz veriyorum ki birlikte açacağız. Birlikte o dinozor gelecek. Zaten şu anda göstermemiştim değil mi? Göstereyim.
Giganotosaurus Gen iki. Arkadaşlar maalesef kuşu alamadık, açamadık ama ben demiştim. Demiş miydim bilmiyorum. Hatırlamıyorum da. Galiba dememiştim. Giganotosaurus Gen iki açtım. Demiştim gerçekten. Öyle bir dinozor arkadaşlar. Zaten zor değildi ama kuşun turnuvası, yani yeni kuşun, yeni kuş geldi ya e, oyuna. E, onun turnuvası çok zordu. Hiç giremedim. Nasıl bir şeyse artık e, herkes <laughs> oynuyor galiba. Yani bir türlü giremedik arkadaşlar. Alamadık, açamadık. Görmüşsünüzdür. E, o yüzden de üz üzmeye gerek yok. Bize Giganotosaurus var. Yani Giganoto, Ken, Giga, Giganoto Gen iki var. Evet. Şimdi arkadaşlar üzülmeye gerek yok. Yani açamadık. Bu sefer açamadık. Ama diğer turnuvada onu açmaya çalışacağız. Bunu söylemek istedim. Şimdi arkadaşlar sesim geliyorsa bunu da söyleyin. Çünkü benim için önemli. Şu an şu lanet olası savaşı bir yenemedim. Bir edemedim. Ee, onu yenmeye çalışacağım. En güçlü kuşumun. Sana vereceğim olan. Bu olmaz. <laughs> Segno dokuz olmaz değil. Segno dokuzun hasarı çok. En çok kullandım. Zaten Segno dokuz yani. En çok kullandım. Segno dokuz. Gerçekten söylüyorum. Bir kere şan, bir kere şansla adamı üçünde indirmişliğim vardır yani. Öyle bir şey. Peki öyle bir şey vardır yani. Evet. Bir türlü yenemedim. Şu, şu savaşı bir türlü yenemedim arkadaşlar. Nasıl oluyor ben de anlamadım. Ama şimdi fark ettim. Normal bence. Evet. Şimdi arkadaşlar ben koşu dinozorları yenmeye çalışacağım. Siz çok kötüsünüz. Sen de kötüsün, sen de. Utanmaz. Bence sesim geliyordur yani. Geliyorsa tam, gerçekten geliyorsa tamam. Geliyordur bence.
Diplodocus'u kullanalım. dört. dört iyidir. Tüh, olmadı. Tüh. Sen ne kadar kötü bir dinozorsun. Benim bildiğim Indominus Rex ya da Scorpios Rex falan. Buna kötü. Ee, ama on, onlar da kötü yalnız. Ee, o da konuşa konuşa değiştim. Ee, altı. altı yaptım senin için. Beğendim he hediyemi sana arm hediyemi sana verdim, evet. Şu an bunu yakacaksan yık. T bir. O. Ben enerji biriktireceğim. Enerji enerji birik biriktireceğim arkadaşlar. Evet. Şu anda göreceksiniz. Kazanacağız. Tabi ben çok geliştiğim için e, bugünlerde oyunda e, şey oluyor. Oyunda gelişti. Evet. Yeni fark ettim. Bunu kazandık ya. E, sadece anlamamıştım. E, şimdi tabi bunu bitiremeyiz ama e, o da ben de yeni gelişiyorum. Gerçekten bu yıl başladım oyuna. Bunu da biliyorsanız ne diyeyim. E, sevindi bizimki. O da sevindi. E, yeni geldim. Tamam. E, siz geldiniz. Az önce ne yaşamıştık? Bunu kurt. Bunu Bunu böyle yenemeyiz ya. Gerçekten yenemeyiz. <coughs> Öksürdüm. E, başlayalım arkadaşlar. Hibritlerle savaşıyoruz ha. Fark ettiniz değil mi? Gayet de hib hibritlerle savaşıyoruz. Az önce daha korkunçtu ama. Şu an bu savaşı iyi. Savaş kabul edilir, edilir arkadaşlar. E, Raptor vurursa şov oldu. Şov. Sen ne akıllı bir dinozorsun. Senin olmadı. Akıllı dedik. Hasarımız düşük çıktı. Şu anda kötü gidiyor arkadaşlar. Böyle korkunç gidiyor ki az önce ee, korkunç evet. Şimdi arkadaşlar dörtlük yapacak. İlla dörtlük yapması lazım.
Yaptı. Şimdi ben onu indireceğim. O su canlısı indiremeyecek. Çünkü indiremeyecek. Çünkü ben hesabı düşündüm. Acaba olacak mı? Bence olur. Bak oldu. Şimdi arkadaşlar dörtlük yapması lazım. Yanmadıysa zaten e, birincisi ve ikincisini de düşündüm. Birincisi saldırmak, ikincisi defansta kalmak ama ben saldırmak istiyorum. O da arkadaşlar. O gitti. Biz kazandık. Tamamdır. Şimdi sıradaki maçımıza gidiyoruz ve az önce dediğimi yapacağım. Onu yapmak zorundayım. Çünkü siz çok kötüsünüz. Ee, canlısı yok değil mi? Yok tabii ki. sekiz dokuz yapacağım. sekiz dokuz. Böyle bir orduyla gireceğim senin başına. Böyle bir orduyla gireceğim gerçekten. Kazandım aslında. Çünkü ben sekiz dokuz oynamasını çok iyi biliyorum. Arkadaşlar. Bizim kuş da dayanıklı çıktı. Böyle giderse bir tane daha kuş alırsak bundan yirmi olacak. Ve iyi olacak. Çok iyi olacak. Her neyse. Sen de böyle baharsın. Şu anda iyiyim. Beni kötüleyen olamayacak. Siz, <laughs> şimdi siz de arkadaşlar, şimdi ben ee, ne diyeyim şimdi, ha, aklıma geldi. Az önce bizim Indominus, Indominus Rex kaçıyordu. Ben de az daha Indominus Rex <laughs> kaç, kaçıyordu gerçekten. Bundan sonra sonradan kurtardım. Yani her neyse. Şimdi ne konuyla alakası var diyeceksiniz. Doğru söylüyorum. Aha, doğru, haklısınız tabi. Ee, şimdi kazandık arkadaşlar. Bizimki seviniyor. Bizimki çok sevindi. Çok ses geliyor değil mi? Bunu yorumlara yazın. Gerçekten. Sizi hayal kırıklığına uğratmadım. Sevinin. Sevinin. Çünkü hayal kırıklığına uğratabilirdim arkadaşlar. Demek ki ee, oynayasım geliyormuş. Evet. Evet arkadaşlar. Normalde benim İngilizce çok kötüdür. Ama dinozor gelince heyecanlı oluyorum. Yani gerçekten heyecanlı oluyorum.
Eğer bir sorun olursa, bir sorun, gerçekten bir sorun olursa düzeltirim diğer videoda. Sadece e, zaten video acemiyim biraz daha, yani acemiyim aslında. Gerçekten beğeniyorsanız yorumlara yazın. İstiyoruz bu oyundan istiyoruz diye. Ya da başka oyundan yani yazın yani. Yorum yapın. Gerçekten şu an yirmi altı aboneyiz. Gerçekten güzel bir abone sayısı. Ve ileride daha çok gelişeceğiz. Derken ben gelişeceğim arkadaşlar. Belki ileride çok abonemiz olursa kendi yüzümü gösteririm falan. O da olabilir ama ben çok abonem olsa bile ben kendimi kendi yüzümü göstermeyeceğim. Belki ileride gösteririm, bilmiyorum. Şunu da bilin arkadaşlar. Ee, <laughs> bilmeseniz de olur, tamam. Ee, bu oyunun videosunu beğendiyseniz yorumları yazın. Bakarım. Çekerim hatta. Ben de beğeniyorum demiştim. O yüzden de ee, bu şu anda sonu sonu olsun. E, video şu anda ne diyeceğimi şaşırdım. Hadi zamanınızı çalmayayım. Videoyu şu an kapatayım arkadaşlar. Diğer videoda görüşeceğiz. Keyifle kalın.